Kocamın ameliyattan çıkma şerefine şimdi beraber onigiri deneyeceğiz. Onigiri. Bunu nasıl açacağım? <laughs> Çok komik duruyorsun ha. <laughs> Aa, ama nasıl bunu açacağım? Yapışmış mı? Keşke bunu açmanın yolunu da gösterselermiş. Allah koş. Çok başarılı bir onigiri açılışı olmadı. Allah kahretsin. Kahretsin Allah.
Pilavla da
Evet. Balıklı pilav gibi.
şu an nefret ettiğim.
Kötü değil. Ama iyi mi emin değilim.
Bok gibi.
Hayır. Bence gerçekten güzel yapan yerlerde güzel olabilir. Kimbap iğrençti mesela. Ben kimbap hiç yemedim. Ama o kadar kötü değil. Ama ben balık sevmediğim için
Evet.
Asya yemeklerinde sadece noodle seviyorum. Bunu fark ettim. Cacık.